Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeni Damla Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte Küresel Bağlantılar ünitesini işleyeceğiz. Yaşadığımız yerin ekonomiye olan etkisiyle başlayalım. Ülkelerin nüfusları, doğal kaynakları, sanayileşme durumları, teknoloji durumları, tarım ürünleri ve ihtiyaç duydukları işlenmiş ürünler farklılık göstermektedir. Ülkelerin ihtiyaç duydukları ürün grubunu ya da hizmeti satın almasına ticaret denir. Ülkeler arası ticarette ihracat ve ithalat vardır. İhracat için dış satım diyebiliriz. İthalat için de arkadaşlar dış alım diyebiliriz. Bir ülkenin başka bir ülkeye ürün grubu ya da mal satmasına ihracat diyoruz. Başka bir ülkeden satın alınmasını ise ithalat diyoruz. Arkadaşlar ithalatla başlayalım. Ülkemizde olmayan şeyleri farklı ülkelerden alabiliriz. Mesela ülkemiz petrol ve doğalgaz kaynakları bakımından zengin bir ülke değil. Ya da ülkemizde kahve, kakao ya da tropikal meyveler yetiştirilmemektedir. O yüzden biz ne yapıyoruz? Diğer ülkelerden bunları satın alıyoruz. Yani ithal etmiş oluyoruz. Aynı zamanda ülkelerde fazla olan şeyler diğer ülkelere de satılabilir. Mesela ülkemizde fındık, incir, üzüm gibi tarım ürünleri fazla miktarda var. Biz bunları dış ülkelere satabiliyoruz. Yani ihracat yapmış oluyoruz arkadaşlar. İhracat ülkelere döviz kazandırırken ithalat döviz kaybına neden olmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında daha çok tarım ürünleri ve ham madde satılırken günümüzde sanayi ürünleri satılmaktadır. Arkadaşlar biz ülkeleri gelişmiş ülkeler, geri kalmış ülkeler ve gelişmekte olan ülkeler diye gruplara ayırıyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarına baktığımızda daha çok tarım ürünleri ve ham madde satıyoruz. Ama zaman geçtikçe Türkiye gelişmiş ülkeler kategorisine girince artık ülkemiz sanayi ürünlerini de satmaya başladı. Türkiye'nin dış satımında elde ettiği gelir ithalat gelirinden daha azdır. Bu nedenle Türkiye'nin dış borcu her yıl artmaktadır. Arkadaşlar bir ülkenin ithalatı çok olursa, ihracatı ise az olursa bu ülkelerde dış ticaret açığı da fazla olacaktır.
Evet, şimdi burada Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler var. Yani diğer ülkelere sattığımız ürünler var. Bakalım. Pamuk, zeytin, incir, tütün, fındık, üzüm. Biz bunları ne yapıyoruz? Başka ülkelere satıyoruz. Devam edelim. Yine arkadaşlar kiraz, bakır, bor, krom, mermer, demir gibi madenleri de biz ihraç ediyoruz. Türkiye'nin ithalatına bakalım. Türkiye dış ülkelerden neler satın alıyor? Öncelikle arkadaşlar biz petrolde ve doğalgazda dışa bağımlıyız. Çünkü ülkemiz bu kaynaklar bakımından zengin değil. Bunun yanı sıra arkadaşlar motorlu taşıtlar var, otomobiller. Kullandığımız otomobillerin büyük bir kısmını dış ülkelerden satın alıyoruz. Bunun yanı sıra arkadaşlar makine, yapay gübre, kimyasal madde, optik alet, kağıt, elektronik cihaz, ilaç, bunların hepsini de dış ülkelerden satın alıyoruz. Türkiye'nin ithalatında en büyük pay petrol, doğalgaz ve sanayi ürünleri oluşturuyor arkadaşlar. Ticaret ve teknolojiye gelelim arkadaşlar. Şimdi ticaret yapabilmemiz için hem ülke içinde hem de ülkeler arasında ticaret yapabilmemiz için gelişmiş bir ulaşım ağımızın olması gerekiyor. Ulaşım bir malın, yolcunun, paranın, bilginin ve çeşitli ürünlerin bir yerden başka bir yere taşınması ya da ulaştırılmasıdır. Arkadaşlar ülkemize baktığımızda ulaşımda sırasıyla karayolu, deniz yolu, demir yolu ve hava yolu kullanılmaktadır. Petrol ve doğalgaz taşımacılığında ise son yıllarda boru hatları daha ekonomik olduğu için tercih edilmektedir. Ticarette ulaşım olmazsa olmazdır. Ulaşımın güvenli olması gerekiyor. Hızlı taşınan ürünlerin zarar görmeden ve bozulmadan pazara ulaşması için teknolojiden yararlanmamız gerekiyor arkadaşlar. Ülkemize baktığımızda ülkemizde İstanbul, İzmir ve İskenderun limanlarını görüyoruz. Bu limanlar ithalat ve ihracatta Türkiye'nin en önemli limanları arkadaşlar. Gemilere yüklenen ürünler deniz yoluyla diğer ülkelere gönderilmekte. İstanbul da önemli arkadaşlar. Boğazlar üzerinde kurulu olan Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, 15 Temmuz Şehitleri Köprüsü arkadaşlar. Bunlar da Asya ve Avrupa kıtalarını birbirine bağlıyor. Dolayısıyla İstanbul'da arkadaşlar ticarette karayolunda önemli bir yere sahip durumda.
İletişim teknolojileri ülkeler arasındaki ekonomik ilişkileri oldukça olumlu etkilemektedir. Özellikle telefon ve internet gibi iletişim araçları dünya ticaretinde işleri oldukça kolaylaştırmıştır. İnternet kullanımı yaygınlaştıkça elektronik ticaret payı da artmıştır. Arkadaşlar geçmiş dönemde de insanlar ticaret yapmaktaydı. Ama tabii ki geçmiş dönemde imkanlar daha sınırlıydı. Daha çok kervanlarla, katırlarla ticaret yapılmaktaydı. Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları arasında ticaret gelişmişti. Tabii o dönemde ticaret zaman alıyordu. Çünkü şöyle bir durum söz konusuydu. Kervanların Anadolu'dan Mezopotamya'ya gitmesi bayağı zaman alıyordu. O yüzden arkadaşlar ticarette de teknolojinin önemli olduğunu görüyoruz. Günümüze baktığımızda günümüzde uçak, tren, tır gibi araçlarla ülke içerisinde ya da ülkeler arasında ticareti daha hızlı ve daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz. Yine teknolojinin gelişmesiyle özellikle raf ömrü kısa olan tarımsal ürünlerin kargosunu havayolu şirketleri yapmaya başlamıştır. Ayrıca özel soğutucularla donatılmış olan gemiler ve otomobiller de ticarette kullanılmaktadır. Arkadaşlar ticaret yaparken ulaşımda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Taşınan ürün ne? Mesela biz yaş sebze ve meyve gönderdiğimizde hava yolunu tercih etmek zorundayız. Çünkü bunların bozulma süresi daha kısa. O yüzden günümüzde daha çok hava yolunu bu amaçla tercih ediyoruz. Evet, turizmle devam ediyoruz. İnsanların gezip, görmek, dinlenmek, eğlenmek, alışveriş yapmak, spor faaliyetlerini izlemek, kongrelere katılmak için yaptıkları gezilere biz turizm diyoruz. Bu gezilere katılanlara turist diyoruz. Yabancıların ülkemizde bıraktığı paralara da döviz diyoruz. Arkadaşlar hem ülkemizde hem de dünyada turizm en önemli ekonomik faaliyetlerin başında gelmektedir. Bu yüzden biz turizmden bacasız sanayi olarak da söz ediyoruz. Ülkemize baktığımızda arkadaşlar ülkemiz doğal güzellikler, tarihi yapılar açısından çok zengin bir ülke. Yine üç tarafı denizlerle çevrili. Bundan dolayı deniz turizminin de gelişmiş olduğunu görmekteyiz biz. Yine Bursa Uludağ'da, Kayseri Erciyes'te, Erzurum Palandöken'de kış turizmi yapıldığını da görmekteyiz. Ülkemiz doğal ve tarihi eserler bakımından zengin. Arkadaşlar biz turizmi ikiye ayırıyoruz. İç turizm ve dış turizm. Ülke sınırları içerisinde yaptığımız turizm iç turizmdir. Mesela İstanbul'da yaşayan birinin Trabzon'daki Sümele Manastırı'nı görmeye gitmesi iç turizme örnektir. Ülkeler arasında yapılan turizme de dış turizm diyoruz. Mesela Fransa'da yaşayan birinin Peru'daki Machu Picchu antik kentine gitmesi de dış turizme örnektir.
Turizmin ekonomik katkısı oldukça fazladır. Tarım, ticaret, iletişim, inşaat gibi birçok ekonomik faaliyet doğrudan ya da dolaylı olarak turizmden etkilenmektedir. Turizm ülkeler arası kültürel etkileşimde önemlidir arkadaşlar. Ülkemize gelen turistler ya da bizim ülkemizden dış ülkelere giden turistler bu sayede kültürel etkileşimde bulunuyorlar. İşte farklı milletlerin dilini, kültürünü, yaşayış şekillerini de turizm sayesinde öğrenebilmekteyiz arkadaşlar. Yine ülkemize gelen turistlere ön yargılı olmamamız gerekiyor. Onlara saygılı davranmamız gerekiyor. Çünkü bu turistler gerek sosyal medyadan ya da yakın çevresine ülkemizden iyi bir şekilde bahsetmesi ülkemize daha fazla turist gelmesini sağlayacaktır arkadaşlar. Evet, insanlığın ortak mirasıyla devam ediyoruz. İnsanların tarih boyunca sonraki kuşaklara bıraktığı maddi ve manevi değerlerin tamamına ortak miras denir. Arkadaşlar ortak miras ürünleri bilimde olabilir, mimaride olabilir, sanatta olabilir, düşüncede olabilir, edebiyatta olabilir. Bir örnek verelim ortak mirasa. Mesela hepimizin de bildiği gibi pusula Çinliler tarafından bulundu. Ama arkadaşlar pusula ne oldu? İnsanlığa mal oldu. Yani herkes pusulayı kullandı mı? Evet. Avrupalılar pusulayı geliştirip coğrafi keşifleri başlattılar. Dolayısıyla pusula için ne diyoruz? Ortak mirastır diyebiliriz. Ya da arkadaşlar İbn Sina'nın yazdığı kitap dedik ki yıllarca, yüzyıllarca Avrupa'da ders kitabı olarak okutulmuştur. Bu da nedir arkadaşlar? Yine bir ortak mirastır. Ortak miras tarihinin en çok eski dönemlerinden başlayarak birçok insanın bilgi birikimi, deneyimi ve emeği sonucunda oluşmuştur. Yani arkadaşlar ortak miras demek tek bir millete ait olması anlamına gelmiyor. Ortak miras bütün insanlığa aittir. Bütün insanlık da bunları kullanabilmektedir. Mesela telefonun icat eden kişi Alexander Graham Bell ya da uçak Wright kardeşler tarafından icat edilmişti. Bunların hepsi ne oldu arkadaşlar? Dünyanın ortak mirası olmuştu. Edebiyat alanına baktığımızda eserlerin dillere tercüme edilmesiyle insanlar farklı dillerde yazılmış kitapları okumaya başladılar. Mesela Rus yazar Dostoyevski'nin Suç ve Cezası, Victor Hugo'nun arkadaşlar Sefiller isimli romanı da diğer dillere çevrilerek pek çok insan tarafından okunmuştur.
Evet, burada da bilim alanında ortak mirasa katkıları olan bilim insanları var. Louis Pasteur'le başlayalım. Fransa'da doğmuş bu bilim insanı fizik, kimya ve tıp alanındaki çalışmaları ile tanınmıştır. İnsan ve hayvanlarda görülen şarbon, tavuk kolerası ve kuduz hastalıkları ile bağışıklık mekanizması ve aşı hazırlama teknikleri üzerinde çalışmıştır. Arkadaşlar, Louis Pasteur kuduz aşısını bulmuştur. Evet, Profesör Doktor Gazi Yaşargil var arkadaşlar. Kendisi tıp alanında çalışmalar yapmış önemli bir bilim insanıdır. Mikro cerrahiyi beyinle ilgili hastalıklarda uygulayarak çok hassas bölgelerdeki tümörlerin alınabileceğini kanıtlamıştır. Zaten başarılarından dolayı da Dünya Beyin Cerrahları Birliği tarafından 100 yılın adamı seçilmiştir. Devam edelim. Aziz Sancar var. Arkadaşlar, Aziz Sancar bildiğiniz gibi tıp eğitimini alıyor. Daha sonra Amerika'ya gidiyor. Amerika'da yaptığı pek çok çalışma yapıyor. 2015 yılına geldiğimizde de kendisi kimya ödülünü almıştır. Nobel Kimya Ödülünü. Ödül Anıtkabir'de sergilenmektedir. Madame Curie ile devam edelim. Kendisi Polonyalıdır arkadaşlar. Ünlü bir kadın fizikçidir. Kanser hastalığını tedavi eden radyoaktivite ışınlarını bulmuştur. Bilim dalında da tarihte ilk kez bu ödülü alan tek kişidir arkadaşlar. Evet, ortak miras eserleri Birleşmiş Milletler'in yardımcı organı olan UNESCO tarafından Dünya Kültürel ve Doğal Mirası Koruma Listesi'ne alınarak tanıtımı ve koruması yapılmaktadır. Dünyada çeşitli ülkelerden ve ülkemizden UNESCO tarafından koruma altına alınan eserler bulunmaktadır. Şimdi ülkemizde koruma altına alınan eserlere bakalım UNESCO tarafından. Arkadaşlar, İstanbul'un tarihi alanları, Nevşehir'deki Göreme ve Kapadokya Milli Parkı, Sivas'taki Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, Çorum'daki Hattuşaş yani Hititlerin başkenti, Adıyaman'daki Nemrut Dağı, Denizli'deki Pamukkale Hierapolis, yine Karabük'teki Safranbolu Evleri, Edirne'deki Selimiye Camii ve Külliyesi, İzmir'deki Bergama Çok Katmanlı Kültürel Peyzaj Alanı, Bursa'daki Cumalı Kızık Köyü, Konya'daki Çatalhöyük Antik Kenti, Çanakkale'deki Troya Antik Kenti, Diyarbakır Surları ve Hevsel Bahçesi, İzmir'deki Efes Antik Kenti, Kars'taki Ani Harabeleri ve Aydın'daki Afrodisas UNESCO tarafından koruma altına alınmış eserlerdendir arkadaşlar.
Evet, şimdi de sorularımızı çözelim arkadaşlar. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünleri düşünülürse aşağıdaki kamyonlardan hangisi yükünü Türkiye'den alıp başka ülkelere taşır? Yani soru bize ne diyor? Aşağıdaki ürünlerden hangisini Türkiye ihraç eder? Yani dış ülkelere satar diyor. Arkadaşlar petrolü biz dış ülkelerden satın alıyoruz. Aynı şekilde kahve ülkemizde yetişmediği için başka ülkelerden satın alıyoruz. Kağıt evet ülkemizde var ama ülke ihtiyacını yeteri kadar karşılamadığı için satmıyoruz. Ama krom ülkemizde yeteri kadar yetiştirildiği için başka ülkelere satabiliyoruz. Yani ihracatını yapabiliyoruz. Doğru cevabımız Ceyhan. Diğer bir sorumuz. Buna göre Mustafa Bey'in gezdireceği alanlardan kaç tanesi Ege bölgesine aittir? Mustafa Bey ne demiş? Ben turist rehberiyim. Ülkemize gelecek olan turist grubuna bir haftalık turda Ayasofya Camisi'ni, Topkapı Müzesi'ni, Pamukkale Travertenlerini, Cennet ve Cehennem obruklarını gezdireceğim. Arkadaşlar, Ayasofya Marmara bölgesindedir. Topkapı Müzesi yine Marmara bölgesindedir. Pamukkale Travertenleri Ege bölgesindedir. Cennet ve Cehennem obrukları da Akdeniz bölgesindedir. Dolayısıyla arkadaşlar sadece bir tanesi Ege bölgesine aittir. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet, diğer bir sorumuz. Türkiye'nin ihraç ettiği ürünler düşünüldüğünde yukarıdaki cümlede altı çizili olanlardan hangisi yanlıştır? İhraç ettiğimiz yani diğer ülkelere sattığımız. Türkiye Almanya'ya hazır giyim eşyaları. Evet, hazır giyim eşyalarını biz ihraç ediyoruz. Tütün, tütün de yine ihraç ürünlerimizden biri. Meyve ve sebze ihraç ürünlerimizden biridir. Ama arkadaşlar petrol bizim ihraç ürünlerimizden biri değildir. Biz petrolü ne yapıyoruz? Dış ülkelerden satın alıyoruz. Yani ithal ediyoruz. Doğru cevabımız da Denizli olacak. Evet, diğer bir soruyla devam edelim. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ticaretin geliştiği merkezler arasında gösterilemez? Nüfusun fazla olduğu alanlarda ticari faaliyetlerde oldukça yoğundur. Arkadaşlar baktığımızda Kayseri, Bursa ve İzmit ülkemizdeki önemli sanayi şehirlerinden biridir. Ama arkadaşlar Tunceli'de sanayi gelişmemiştir. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Hepinize iyi günler.